Günaydın. 11 Haziran Pazar. Saat 6:18. Sonunda havalar biraz ısınmaya başladı. Kısalarla çıkmaya başladık. Güneş yavaş yavaş yükseliyor. Çok güzel bir hava var. Bugün Ortaköy yapmayı düşünüyoruz sahilden. Belki Dolmabahçe'den döneriz trafiğe göre. Çünkü Dolmabahçe'den sonra çok trafik oluyor bazen. Bakacağız. Buluşmaya gidiyorum arkadaşlarla. Ah, yine %10'a geldik. Yani bu kadar mıyız?
Niye hepiniz beyaz giydiniz?
Aa, beyaz ezmişler abi akşam.
Abi bazıları uyuyakalmış abi.
Düşüyordu.
Vallahi benim haberim yok. Ben
Adam
Jant yeni mi?
uyumuşum vallahi.
Niye ki?
Bakayım jantlara.
Jant yeni mi?
Aa, hayırlısı olsun.
Vay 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 vay.
Eyvallah.
Uğur abi! Var yok bugün. Oğlum Umut Baba. Az daha seni uyandıracaktım, baktım uyanmış.
Evet. <laughs> Ya bir daha yapar mıyım o amatörlüğü ya?
Aa, estağfurullah.
O bir kere olur.
6 tane şey kurmuş abi.
Aynen aynen. <laughs>
Peşi sıra.
2-3 defa baktım alarmı kurmuş muyum diye.
Senin var ya 396 tane alarmın var.
Aynen öyle, doğru diyorsun.
Söyle hepsi seni uyandırsın.
Zaten Burak uyandırdı, alarmla uyanmadım yani.
Harikaydı ama.
Abi. Abi ne haber?
Ya futbol oynamamış Türk genci olabilir mi abi? Nerede yaşıyor bu adam?
Hadi güzel bir ikili ol, güzel bir ikili ol.
Ekibe bak be.
Ne var ne yok Umut?
İyi vallahi, sende ne var yok. Dün 80 yapmışsınız.
İyi vallahi. Ha?
Dün 80 yapmışsınız.
Yani 80 yaptık, Silivri güzeldi.
E5'ten mi gittiniz?
E5.
E5 rahat mı? Gerçi emniyet şeridi bayağı geniş.
Ya bazı yerler kötü.
Değil mi? Kötü. Bir de çok araba geçiyor ya.
Bazı yerler kötü.
Sahil eşliğinde bir bisiklet gezisi. Ersoy kardeşim.
Eyvallah.
Şu anda Sirkeci'ye geliyoruz. Mükemmel hava, mükemmel ortam, beyaz formalarımız. Ama bazı çıban başları turuncu forma giymiş.
Evet.
İsmi lazım değil, S ile başlıyor. <laughs> Dur dur.
Beni de yapsana, beni de çeksin. Taksi duruyor, taksi duruyor.
Eyvah! Eyvah!
Aha o meşhur hareketi yaptı.
Aa bitti. Bu kadar.
Meşhur hareketi yaptı arkadaşlar.
Abi ben bunu birinden öğrendim.
Evet Selçuk Bey, 44'le gidiyorsunuz.
Vallahi çok güzel bir tur oldu bugün. Ekip şahane. Herkesin performansı gerçekten üst seviyeye çıkmış. Maşallah diyorum herkese. Bir tek Saygın burada mı yanımızda mı bilmiyorum ama.
Hemen arkamızda galiba.
Ha, arkamızdaymış arkadaş. Saygın giderken basıyordu arkadaş.
Ben yokmuşum gibi.
Aa yapıyordu. Dönerken yoktu. Neredeydi acaba?
Motivasyonum vardı.
Doğuma yapacağım.
Ciddi mi?